Abi yeter artık abi, izleyemeyeceğim. Cidden izleyemeyeceğim ya. Bu kadar kötü bir konuşma tarzı olamaz. Bu adamın kafasına bakınca ben kendimi kaybediyorum zaten. Hele bir de herkese merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu. Hareket bu. Merhaba arkadaşlar. Neredesiniz? Kendini adam olduğunuzu iddia ediyorsunuz. Niye? Sırf para kazanıyorsunuz, YouTube'da izleniyorsunuz diye. Göster bakalım kitleni. Kitleni göster şimdi. 18 yaş üstüne kitleye hitap edebilecek misin? Bir yerde dışarıya çıktığın zaman kendini bir yerde ifade edebiliyor musun? Ortama gittiğinde herkes sana bakıyor, herkes seni dinliyor mu? Bir buluşmada konuşabiliyor musun? 20 yaşından büyük arkadaşın oldu mu? Sevgilin oldu mu? İnsanlarla ilişkilerin nasıl? İnsanlarla ilişki kurabiliyor musun? Adam olmak parayla satın alabileceğin bir şey değil. Merhabalar. Ciddi bir video serisine hoş geldiniz. Bu bir uyarıdır. Az sonra izleyeceğiniz görüntüler ruh sağlığınızı, psikolojinizi ve görme duyunuzu biraz bozabilir. O yüzden dolayı dikkatli olun. Böyle rahatsızlıklar olanlar lütfen bu videoyu izlemesin. Ve videomuza geçelim. Hem de kendi tarzımızla.
Gençler hoş geldiniz. Evet, bugün Selam gençler, hoş geldiniz.
Bakar mısınız?
Evet, bugün yine yanımda var.
Selam gençler, hoş geldiniz. Abi böyle bir geliş var mı ya? Şahsiyete bakar mısınız? Saça bakın. Berbere gidip bunu demiş galiba arkadaşımız. Üstleri kalsın, yanları alalım abi demiş. Berber de tamam demiş. Bir tarafını diye kazarken berberdeki o makine bozulmuş. Bu kardeşimiz aynaya baktığında kendini bu tipte bu görüyor. Bu tarafı yok ve bu tarafı komple şuraya kadar geldiğini görüyor. Bu arkadaşımız sonra diyor ki abi böyle çok tarz oldum ya. Ben böyle geçsem ya. Tabii ki berber beğeniyor. Berber diyor ki bunu gaza getiriyor. Kardeşim çok seksi ve çok güzel görünüyorsun. Sen böyle gerçekten çok güzel oldun. Böyle diyerek YBJ'yi kandırmış. Bu olayın çok yakıştığını zanneden bir eleman. Evet, YBJ ondan sonra böyle gezmeye and içmiş durumda ve sürekli böyle geziyor. Eski videolarına baktım. Eski değil, göz attım diyelim videolarını. Göz atarken kendimden geçiyor. Bu kadar kötü video içeriği üretilmez değil mi? Herkes basit usul. Biraz kalite, biraz kalite abi. Biraz kalite lütfen. Neyse video hemen devam edelim değil mi? Evet, evet.
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet,
Selam gençler, hoş geldiniz. <laughs>
bugün yine yanımda Ebrar var.
Kendisi artık ünlü
Bu video bu arada 1,5 milyon izlenmiş ve 1,5 milyon görüntülenme almış. Aklınız alıyor mu? Tabii ki almaz. 1,5 milyon görüntülenme. Bu tipe bakarsanız, hiç bu adamı tanımayan bir insan bakarsa bu adam nasıl 1,5 milyon görüntülenme aldığını tabii ki sorar. Küçük yaşta çocuklarımız ve kardeşlerimiz bizde de olacak. Bunlar onlar sayesinde tabii seçme gibi ihtimalleri yok. Bu camianın hepsi bu tiplerde olduğu için çocukların seçme şansı yok. Çünkü Brawl Stars içerik yapan kaliteli YouTuber'lar yok değil mi? O yüzden devam edelim hemen.
bir isim. Hoş geldin Ebrar. Adam adam. Evet, Ebrar'la en son video Ebrar 75 bin like istemiştik. 115 bin like gelmiş. 115 bin. Galiba Ebrar rekorum biliyor musun? Daha önce hiç 115 bin like alan videom yoktu. İlk defa
Dediğine göre rekoru kardeşiyle birlikte almış. Tabii ki senin gibi bir bu saçla ve bu konuşma tarzında rekor beğeni almayı beklemiyordun herhalde kardeş. Neden biliyor musun? Sen çok itici bir adamsın. Dışarıda birini kendini göster ve konuşma tarzını, giriş tarzını bir bak. İtici olduğun her yerden belli. Tamam mı? Benim söylememe gerek yok galiba. Ve çocuğu kullanarak beğeni almayı ve onun sayesinde görüntülenme almaya çalışıyorsun. Bu yaptığın ayıp bir şey mi? Tartışılır. Kardeşini kullanarak görüntülenmeni yükseltmeye çalışıyorsun. Bence ayıp kardeşim. O kadar görüntülenmem var. Kardeşini de alet etme bu işlere. Kendinizi geliştirin. Kardeşinizi kullanarak yok beğeni alayım, yok kardeşimle bir daha bir tane bir şey yapalım. Ayaklarına oyun oynamayın. İnsanları kandırmayın. Kendinizi geliştirin. Sırf kendinizi geliştirmiyorsunuz diye sağdan soldan prim amaçlı yok hile yaptım, yok bilmem ne yaptım. Hileyle alakası olmayan videolar çekiyorsun. Az önce gördüm. Hileyle alakalı videolar çektiğini gördüm. Ve hileyle alakası var mıydı videonun? Var mı? Var mıydı? Sana soruyorum. Alakası yok. Alakası olmayan videoyu gelmişsin, kapağını hile yazmışsın. Orası burası bilmem ne demişsin. Ya bu gerek var mı kardeş? Sen izleniyorsun zaten. Bu video 1,5 milyon izlenmiş. Bayağı bir izlenen 1,5 milyon videon var. Hadi bakalım. Sen bu kadar para göz bir çocuk musun? Yavru kurt. Ha? Neyse. Bak devam edemiyorum bile. Dayanamıyorum çünkü. Hadi devam edelim.
senle oldu. Alkış!
Allah Allah. Ya bu arkadaş tamam mı? Yani çok yapmacık hareketleri var. Bu belli yani. Bakın şuna.
Sen nasıl bir kızsın? Sen de karpuz keselim ya. Manyak bu kız ya arkadaşlar. Vallahi bile haddini bile.
Beni seviyorsunuz. Ben de sizi seviyorum arkadaşlar.
Allah Allah, işte bu. Beni sevmiyorsunuz, ben de sizi sevmiyorum.
Bakın ne dediğini kendi de bilmiyor. Karpuz keselim, yok bilmem ne yapalım. Saçmalama yaparken bile saçmalayamayan bir insan görüyorsunuz. Bari düzgünce saçmala. Biz nasıl saçmalıyoruz? Siz de biraz kendinizi geliştirin. Kendini geliştir. Deliriyorum yine bak. Bak. Bunu nasıl izliyorsunuz ya? Var ya. Allah'ım. <laughs> Allah'ım.
<laughs> Bu tipi nasıl izliyorlar ya? Daha konuşmasından haberi yok. Nasıl izliyorsunuz diye tabii ki sormayacağım çünkü sebebi belli. Başka YouTuber veya başka izlenecek adamlar yok diyorsunuz. Siz de haklısınız. Tamam. Hadi bakalım devam edelim. Bakın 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 yine aynı giriş.
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle
Selamünaleyküm. Evet, bugün sizlerle birlikte tipik, klasik ve girişleri sizinle bugün neler yapıyoruz arkadaşlar? Başlıkta yazmıyor mu neler yaptığını? Thumbnail'da görükmüyor mu? Küçük resimde ne yaptığın orada görükmüyor mu? Sen niye sürekli sizlerle ne yapıyoruz? Mal mal uzatıyorsun bu konuyu. En gıcık olduğum şeydir. Ve kendi videolarımda da sizlerle bugün ne yapıyoruz diye ironi yapıyorum. İroni ne biliyorsunuz değil mi? Bilmeyenler siktirip araştırsın. Benim canımı sıkmayın. Evet.
birlikte değişik bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki dünden
Değişik bir video ile karşındayım diyor. Oğlum sen başlı başına bir değişiksin lan. Şu konuşma tarzına ve şu tipe bakar mısınız ya? Abi çıldıracağım vallahi, dayanamıyorum. İzleyemiyorum oğlum, daha fazla izleyemiyorum. Şu an kapatmak istiyorum videoyu. Yapmayacağım oğlum. YBJ, YBC, MBC yapmayacağım. Oğlum bu tipi eleştirmenin bile manası yok. Bu tipi eleştirmenin bile sabrım var yani. Bu bile sabrımı zamaya geç. Sabrımdan fazlasını ya. Bunu nasıl eleştireyim abi? Eleştirilecek bir yeri yok. Çok kötü lan. Hadi Laz'ı eleştirdik. Laz'ın o diss şarkısını eleştirdik. Abi bunun her tarafı faul. Bunun her yeri kötü. Bunun her yeri boktan. Bunu eleştireyim ya.
bugün 24 saatlik upuzun bir yayın yaptık arkadaşlar.
Nereden geldim şu videoya ya? Neyse. Başka bakalım. Oradan bir tane daha bir video bakalım şuradan hemen. Bakalım bu 1,5 milyon görüntülenme almış yine bu video. Ta bayağı eski bir videoya benziyor, bakalım hemen.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle Clash Royale'de bu yeni gelen etkinliği sizlerle birlikte hemen bitirmeye
Allah. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte geldim. Abi.
çalışacağız arkadaşlar.
Abi elim ayağım titriyor. Kapat şunu ya. Vallahi videonun
Küçükken herkes bana bir bok olamayacağımı söylemiş.
<laughs> Şimdi oldu mu? Şimdi oldu mu? Arkadaşlar bir yorumlarda yazın bakalım. Şu an bir bok oldu mu? Anca bu tiple ne olabilir yani? Kardeş sana söylüyorum bak. Bu tiple ne olabilirsin biliyor musun? Bu dışarıda kendini göstermeye çalışanlar var ya. Bu trekler dediğiniz şekilde trek. Sizin tarzınızla trek diyorsunuz ya. Bu 50 kuruş verilen trek. Fosforlu fosforlu giyiyorsunuz yani. İşte onlardansın sen va. Sen buraya gelmişsin yine adam olamamışsın moruk. Yine adam olduğunu mu zannediyor ha? Beyler adam olduğunu zannediyormuş. Bu tiple adam olduğunu zannediyormuş lan bu. <laughs> Telif mi atacaksın? At. Hadi bekliyorum. Hadi hadi hadi.
Senden bir bok olmaz. Adam olamazsın denmişti.
Onu diyenlerin ellerinden öperim. Ağızlarınıza sağlık kardeş. Bu adamdan bir bok olmaz diyenlerin ellerinden öpüyor ve buradan selamlarımı iletiyorum. Hepinizi seviyorum moruk. Çok doğru söylemişsiniz. Şu anda tasdiklendi şu an. Şu anda ben de tasdiklemiş durumdayım. Hepinizi ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hareketlere bak ha bak. Yapma. Rol de yapamıyorsun, yapma. İyi olduğunu falan mı zannediyorsun? Çok konuşulacak şey var ama fazla konuşamıyorum. Niye konuşamıyorum? Abi şunu görünce zaten çarpılıyorum ya. Şu ekrana bakar mısın bak. Nereye koyuyorum? Bak ekranı buraya koyacağım büyük ihtimal. Şu alt tarafta gördüğünüz ekran var ya. Bu adamın kafası. Bu adamın kafasına bakınca ben kendimi kaybediyorum zaten. Hele bir de herkese merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu. Hareket bu. Merhaba arkadaşlar. Neredeki yapıyoruz? Adam böyle yapınca kendimi kaybediyorum ya. Buradan ekranı bak. Kendi tarzımdan çıkıyorum değil mi? Buradan ekranı kırmamak için kendimi zor tutuyorum. YBJ. Kendi tarzımızdan da çıkıyoruz bu arada. Evet. O kadar sinirleniyorum ki kendi tarzımda videonun konseptini unutuyoruz. Kendi tarzımızdan çıkıyoruz. Neyse devam ki.
Beni hep hor gördüler.
<laughs> Seni hep hor gördüler kardeş. Böyle tipe herkes hor görebilir yani. Ben insanları tipiyle yargılamam ama hareketleriyle, konuşma tarzıyla da yargılayabilirim. Konuşma tarzı, hareketleri ve kendi düşünceleri ve bunların yaptıkları olay. Bunlar ne yapıyor diye soranlar için. Geçen videoda sizlere söyledim. Birbirlerinin arkasından atıp çizerken videolarda birleşip birbirlerini yalıyorlar yani. Aynı videoya gelip yalıyorlar, sonra birbirlerinden atıyorlar. Neyse devam.
Sevmediler. Dışladılar.
Sevmediler, dışladılar. Bence senin sayende olmuştur onlar. Kimse kimseyi bu kadar şey özleyemez değil mi kardeş?
Çok kötü hissetmiştim.
Senden bir bok olmaz.
Senden bir bok olmaz. Doğru demişler. Senden bir bok olmaz. Yine ben söylüyorum. Olsa da ne olur biliyor musun? Bak sana söyleyeyim. Yine böyle sen çocuklardan para kazanırsın ama kendini geliştiremezsin. Senin gibiler sadece yattığı yerden hazıra alışmış insanlar. Bu yüzden dolayı siz kendinizi geliştiremezsiniz. Bu yüzden dolayı siz adam olamazsınız. Kendini adam olduğunuzu iddia ediyorsunuz. Niye? Sırf para kazanıyorsunuz, YouTube'da izleniyorsunuz diye. Göster bakalım kitleni. Kitleni göster şimdi. 18 yaş üstüne kitleye hitap edebilecek misin? Bir yerde dışarıya çıktığın zaman kendini bir yerde ifade edebiliyor musun? Ortama gittiğinde herkes sana bakıyor. Herkes seni dinliyor mu? Bir buluşmada konuşabiliyor musun? 20 yaşından büyük arkadaşın oldu mu? Sevgilin oldu mu? İnsanlarla ilişkilerin nasıl? İnsanlarla ilişki kurabiliyor musun? Adam olmak parayla satın alabileceğin bir şey değil.
Adam olmak adamlığın son iki harfisin sen. Adam olmak böyle parayla alabileceğim bir şey değil. İzlenmeyle de alabileceğim bir şey değil. Kardeş, neden biliyor musun? Siz gibi insanlar çok dünyada. Kendini para kazandıktan sonra adam olduğunu hissediyorlar. Gel görelim ki insanlıktan namını almamış insanlıklarla doludur bu dünya. Sen de onlardan birisin. Ağır eleştiri yapmayayım diye uğraşıyorum ama zorlu kendini kaşındırıyorsun. Tamam mı? Tamam.
Neden baba?
Çünkü gerizekalısın.
Gerizekalı mıyım ben?
Evet, tam bir gerizekalısın.
Nereden
Babanın ellerinden öpeyim seni, neyse o geceye gitmek istemiyorum. O gecede hata yapmış ama ondan sonra telafi etmeye çalışmış tabii ki kendi şeklinde. Nasıl telafi etmeye çalışmış diyenler için <laughs> o gece lanet etmiş olabilir tabii. Daha kötü yorumlar yapmak istemiyorum. Kendimi zor tutuyorum ve şu an videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Fazla sabrımı sınıyor bu video. Bu çocuğu gördüğüm an benim kanlarım tepeye zıplıyor. Bu adamı gördüğüm zaman. O yüzden dolayı kısa kesip bitirmek istiyorum, tamam mı?
Yeğenim ne
Baban senin ne mal olduğunu anlamış galiba kardeş. Baban seni, bir tabir vardır ya, oğlum olsa eldivenle bile sevmem. Biz eldiveni bırak, beshanede bile durutmayız senin gibi adamı. Beshaneye bile fazla gelirsin. Beshane dediğin yer hayvanların evidir. O yüzden sen oraya bile layık değilsin koçum. Çık.
haber?
Hadi bak.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim amca, sen nasılsın?
İyi, çok şükür. Kuş ötüyor mu lan? Ha?
Dalga var amca.
İşte o gün
Dalga var amca. Bu kadar mizah anlayışınız bu mudur? Küçük çocuklara yaptığınız bu video içerikleriyle çocukları dalga var amcayla veya kuş ötüyor mu gibi bel altı konuşmalarla siz kime kendinizi kanıtlamaya çalışıyorsunuz? Burada bir kanıtlama çabasına girmişsiniz. Çocuklara mı kanıtlamaya çalışıyorsunuz? Siz kendinizi çocuklara mı kanıtlamaya çalışıyorsunuz? Sizi 15 yaşında üstünde izleyen yok. Gelmişsin burada küçük çocuklar izlediği videolarda kuş ötüyor mu veya dalga var amca, vereyim mi, hortum tutalım, yok yapalım gibi cümlelerle sen kötü örnek olmaya utanmıyor musun? Hadi her yaştan bir kitleye sahip olsan tamam yap. Ama senin kardeşin var, tamam mı? 10 yaşında veya 12 yaşında. Orada bir senin de kardeşin var. Sen bu çocuklara hitap ederken bu kelimeleri kullanman yanlış değil mi? Neyse geçelim.
ant içtim. Ve şimdi
Ve şimdi paraya para diyorum ha.
1 milyon abone oluyorum. Gelsin para.
Görüyorsunuz. Nasıl bir adamı para kazandırıyorsunuz görüyorsunuz. Adam kendisi itiraf ediyor. Adam kendisi itiraf ediyor. Sizi <laughs> çocuklara kullanarak nasıl para kazandığını adam kendisi itiraf ediyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Gelsin paralar.
Artık paraya para demiyorum.
Güzel.
Dolar diyorum ama şu an Türk lirası var. Gelsin karılar. Çok saçmayalım da kaybolmasın.
<laughs> Bu YBJ'nin eleştirilecek bir tarafı yok bence. Zaten video konseptinden de çıkıyorum bu arada.
Selam.
Allah çıkıyorum ya. Ama çıldırıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Nasıl izliyorsunuz bu çocuğu? Nasıl izliyorsunuz? Nasıl izliyorsunuz? Nasıl izliyorsunuz? Kendime gel. Hadi bakalım başka bir video var mı bakalım?
Şarkıcı.
Allah!
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Ulan zor. Hadi.
evet bugün yine çarkı çeviriyoruz, çıkını yapıyoruz.
Yeniyoruz. Şarkı çeviriyoruz. Bunu yapıyoruz. <laughs> Evet evet.
Evet, bugün yanımda birbirinden çok mükemmel insanlar.
Ya bu çocuk ne böyle abi, ne kadar itici bir adamsın sen lan. Bak kendi konseptinden çıkıyorum ya. Abi yeter artık ya, abi izleyemeyeceğim. Cidden izleyemeyeceğim ya. Bu kadar kötü bir konuşma tarzı olamaz ya. Bu kadar kötü bir konuşma tarzın olamaz çocuk. Nasıl izliyorlar lan seni? Oğlum bu nedir ya? Oğlum bak. YBJ bak ciddi söylüyorum, tamam mı? Kendin ol. İnsanlara farklı görünmeye çalışma. Farklı olmaya çalışma. Sen kendin gibi olduğun sürece daha da yükseleceğine eminim. Bak sana YBJ bak kendin ol lan. Yapmacık, çok yapmacıksın. Çok yapmacıksın. Kendin olmaya çalış. Bir kere sal kendini ya. Öyle konuşmaya ne gerek var ya? Tamam saçını geçtim, saçını yapabilirsin. Ben de o yollardan geçtim, sıkıntı yok. Ama şu konuşma tarzına biraz dikkat et. Kendin olmadığın sürece sen yerinde saymaya devam edeceksin. Tamam mı? Yani dinlersin, dinlemezsin. Benim bir şeyim de olmaz. Senin iyiliğin için bir şey söylüyorum kardeş. Daha da fazla izleyemeyeceğim. O yüzden videomuzu kısa kesmek istiyorum. Kısa kesmek istiyorum da ne kadar konuştum ben de bilmiyorum şu an. Fark etmez. Atar atar gidere gider. Denver adamın atına koyar. Neyse ben bu adamı daha fazla izleyemeyeceğim çünkü izlenecek bir tarafı yok arkadaşlar. Gerçek diyorum. Komik desen komik değil. İzlenebilir içerik desen izlenebilir içerik yok. Kalite desen yok. İticilik desen var. Küfür etmek için girenler mi olabilir? Onlar mı izletiyor onu da bilemem. İleride daha açıklayıcı bir video yapabilir miyiz? Biraz videolarını düzeltirse belki yapabiliriz değil mi? Videolarını izleyip kendimi kötü hissetmek istemiyorum. Yani bu adamı izleyince ben kötü oluyorum ya. Bugün de başkasının yerine utandık diyorlar ya hani. Biz de o durumdayız. O yüzden dolayı başkasının yerine utanmaya devam etmeyelim. Bu videoyu burada kapatalım. İleride bir şey olduğunda tekrar devam edebiliriz. Fazla eleştiri yapmadık. Çünkü bu adamın eleştirilebilecek bir yeri yok. Biliyorsunuz ki bu adam eleştirmeyi bile hak etmiyor. O yüzden dolayı böyle serilerin gelmesini istiyorsanız, bu tür YouTuber'ların eleştirmemizi istiyorsanız, içlerinden geçmemi istiyorsanız aşağılarda yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Abone olup beğenmeyi ve zil tuşuna basıp videolardan haberdar olabilirsiniz. Ordularım, sizleri seviyorum. Bizleri destek çıkmanızı istiyorum. Siz ne kadar destek çıkarsanız biz de o kadar hızlı büyüyeceğimizden emin olabilirsiniz. Ve bu adamların başına bela gibi çökmeye geliyorum. Sağlıcakla kalın, desteklemeyi unutmayın. Öpüyorum. Görüşmek üzere kardeşler.